Değmez mi? Boğaziçi'nde okumak için 200 soru çözüyorsam günlük 300 soru çıkarmak. Veya ilk 5000'e girmek için. Değmez mi bu? Bakın burada kalan süre açısından bakıldığı zaman harika bir süre var. Gerçekten daha iyi bir süre var. Ve bu iyi süre için sizin çabanız ve bu çabayla birlikte sürekliliğiniz sizi ciddi anlamda başarıya doğru taşıyacaktır. Şimdi sorular zor gelir mi gelmez mi? Onu biz bilemeyiz. Çünkü soruların zorluk derecesini veya kolaylık derecesini sizler belirlemiyorsunuz. Dolayısıyla sorular en zor gelecek bir şekilde 2021 matematik soruları çok zordu. Ve Türkiye ortalaması 4,5 nete düştü. 2020'de matematik ortalaması matematik 2'de 7,5'tu. Bu yılda 7,3 oldu. Dolayısıyla soruların zorluk ve kolaylık derecesi benimle alakalı değilse ben soruları doğru yapmak için çok detay öğrenmek durumundayım. Detay öğrenme, sistematik öğrenme, planlı programlı öğrenme, süreçte kalma, soruların zorluk derecesi ne olursa olsun o soruları kolaylıkla yapmam için zemin oluşturacaktır. Çünkü bir soru doğru veya yanlış yapılıyorsa bunun %70'i konu bilgisi. %70. Bakın en kestirme cevap şudur. Ben dikkatsiz davranmışım. Aslında bu soruyu yapabilirdim. Dikkatsizlik oranı %1'dir. Ve soruların büyük bir oranda konu bilgisiyle ve iyi bir şekilde temellendirilen konu bilgisi halledilecekse o zaman bizim şu dönemde çok iyi konuları öğrenmek durumundayız. Bu limit de bizim eylemimizi sınırlıyor. O zaman eylemimizi sınırlamaması için siz
All right, let's go. Show me something. 10 yards. Move it, move it. Let's go. Let's go, Matt. Let's go. Let's go, Jonathan. Show me something. 10 yards. Show me some power. No knees. Keep your knees off the ground. Show me something. There you go. 10 yards. Show me some muscle. Show me some power. Give me some heart. Let's go. Very good, boy. Very good. Let's run it back.
So, Coach, how strong is Westview this year?
A lot stronger than we are.
You already written Friday night down as a loss, Brock?
Well, not if I knew we could beat them.
Come here, Brock. You too, Jeremy.
What, am I in trouble now?
Not yet. I want to see you do the death crawl again, except I want to see your absolute best.
What, you want me to go to the 30?
I think you can go to 50.
50. I can go to the 50 if nobody's on my back.
I think you can do it with Jeremy on your back. But even if you can, I want you to promise me you're going to do your best.
All right.
Your best.
Okay.
You going to give me your best?
I'm going to give you my best.
All right, one more thing. I want you to do it blindfolded.
Why?
Because I want you giving up at a certain point when you can go further. Get down. Jeremy, get on his back.